Ay ne zor uyudu Selim be. Vallahi onu uyutayım derken ben uyuyakalıyordum ha.
Nasıl geçti Meryem Hanım'la görüşmen?
İyiydi. Nedense beni gördüğüne çok sevindi. Ne zaman istersen başlayabileceğimi de söyledi.
Hmm.
Ama ben kararsızım.
Ne oldu ki?
Ya bir hata yapmaktan korkuyorum.
Niye hata yapasın Zeynep? Merak etme, ben güveniyorum sana.
Sen güveniyorsun da ben kendime güvenmiyorum pek. Yani böyle bir şey yaparsam.
Allah Allah. Mesela?
Mesela şirketi zarara uğratırsam.
Yani Zeynep'ciğim sen merak etme. Muhasebe müdürü olmadıktan sonra, öyle çok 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 büyük hatalar yapmadıktan sonra hiçbir şirket zarara uğramaz.
Peki ya çok çok büyük bir hata yaparsam?
O zaman da arkanda ben varım, korurum seni.
<laughs> Oo, yandık o zaman desene.
Allah Allah. Kalk bakayım sen oradan.
Ne?
Kalk, bu patron koltuğu. Ben patronum, sen de benim çalışanımsın. Geç bakayım, otur şöyle. Hazır mısın?
Hazırım.
Zeynep Hanım, nerede bu evraklar?
Şey ben e, burada yeni olduğum için tam yerlerini bulamadım. Bir...
O evraklar benim istediğim zaman masama gelecek.
Ne bağırıyorsun be?
Ne yapıyorsun Zeynep?
Ay müdür bey şey daha yeniydi getirirdi.
Fatih bana bak. O koltukta yani patron koltuğu mudur nedir? Orada her kim oturursa otursun benimle bu şekilde konuşursa ben ona haddini bildiririm.
Aferin kız. Bildir tabii. Ama kovuldun.
Ne?
Prova iki. Toplantı yapıyoruz. Hazır mısın?
Hazırım.
Konsantre ol.
Konsantre.
Evet. Markamızı daha da ileriye götürmek için yeni fikirlere açık olmalıyız. Fadik Hanım, değil mi?
E, evet. E, evet.
Evet. Ee, bu konuyla ilgili Zeynep Hanım'ın da tecrübelerini dinlemek isteriz. Buyurun Zeynep Hanım.
Bence de markamızı daha da ileriye götürebilmek için yeni fikirlere açık olmalıyız diye düşünüyorum.
Ne yapıyorsun Zeynep?
Senin fikrini destekliyorum.
Yani yenilikçi fikirlerden bahsediyoruz. Sen papağan gibi beni mi destekliyorsun? Ne diyorsam onu mu söylüyorsun? Biraz kendin ol, kendin.
Aman be! Ben vazgeçtim. Ba- başka bir iş bulacağım kendime.
Yok yok, eve ekmek getiremez bu.
Ay Fatih biraz daha mı çalıştırsaydın ya? Ay tamam gerilmeyin ya ne olur. Hadi bari bir film izleyelim lütfen.
Zeynep!
Ne?
Yaz kızım. kırk kilo çimento.